Merve Tekin mi, kendi gelini Özlem mi? Hazırsanız. Üçüncü kayınvalidem, öyle önemli bir puan ki bu. Bakalım kime gidiyor, aç. Merve Tekin.
Çok buldu ya, artık başa sarıyoruz. Yani bugün hakkımı yiyen üçüncü kayınvalidesin 3-1 vererek. Yani gerçekten o kadar çok mutluyum ki. Zaten alışmışsınız olmuş tabaklara gidip birileri yapıştırmaya. O yüzden çok şey değilim yani. Modum da düşmedi arkadaşlar. Moralim de bozulmadı.
Özlem neyini savunuyorsun?
Özlem niye
Olmamış
Niye biliyor musun?
soğanla
tabağının neyini savunuyorsun?
Soğanlarımın neyi var? Ya bak olmamış tabağının neyini savunuyorsun diye bana
Tabağı olmamış değil.
Hiç olmamış.
gelme. Bak gelip de benim sinirlerimi zıplatma, tamam mı? Çok fena olur.
Hiç olmamış. Olduğunda zaten kayınvaliden sana veriyor puanı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani yedin 2 numaralı tabağı, benim tabağımı yedin. Ne soğumamıştı mesela? Soğanı geç ya, sen sadece soğan yemiyorsun ki orada. Tavuğumdan bahset, lavaşımla gel bana.
Yok, güzel olmuş onlar.
E tamam, ne? Neden peki?
Özlem, gerçekten Merve'ye hak verdim sadece bu konuştuğu konu için. Tabağını savunulacak bir yanı yok çünkü diğer kayınvalidelerden de düşük aldın. Burada tek yanan kişi varsa o da benim tabağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben senin gibi bir aldığım zaman yerlerde sürünmüyorum.
Aynen
Bak
Ben asla
bak,
bana dik
sürünmüyorum.
dik duruyor.
duruşuma bak.
Bu senin dik duruşun değil, bu senin yerli biri oluşun.
Örnek al.
Sen farkında
Hayır
Yok.
değilsin.
asla. Örnek al ya.
Sen asla.
Bak şşt, ben buraya bir şey söyleyeyim mi?
Sen farkında değilsin.
Aslanlar gibi geldim. Şu kapıdan girdim. Krallar gibi de çıkarım.
Vay be, Özlem'den nameler geliyor.
Bunda bile olmaz. Senin gibi ağlamıyorum. Tir tir titremiyorum.
Ben de asla tir tir titremiyorum. Hatta diyorum ki ben...
Sen zaten bu tabakla anca gidersin artık Özlemciğim.
Ha, canım ya. Çok tatlı.
Artık benim tabağım konuşur bundan sonra.
Merve.
Bugünden itibaren.
İşte annenin resmini koydun ya oraya, belki ondan elektrik alamadım.
Ya kesin. Vallahi ben gidene kadar hep annemin resimleriyle dizeceğim.
Aa!
Kalırsam da annemin resimlerini dizeceğim oraya.
Aha.
Hep annemle beraber resimleri dizeceğim oraya.
Diz diz. İşte ondan sonra böyle bulamam.
Ya bulma, bulma, bir şey söyleyeceğim. Çok önemli değil yani beni bulup bulmaman ya. Gerçekten bak.
Tamam, mesele yok o zaman.
Hiç mühim değil. Ben yemeğimi çıkartayım son günüme kadar, cumaya kadar.
Özlem.
Boş tabak vermeyeyim, çıkartayım, bitti gitti.
Özlem, bir şey söyleyebilir miyim?
Bak gerisi hiç umurumda bile değil yani.
Kutlamalara çağırmadığın için oldu bence.
Neyleri?
İsyan bu, isyan. Nurten teyzenin isyanı. Kutlamalara çağırsaydın sana yine 5 verirdi o.
Bilerek mi yaptı diyorsun yani?
Evet. Arkada kutlama yapıyorsun pamuk şekerli. Kadını çağırmıyorsun.
Merak etme, o bölüşeceği bileziklere bilerek bir vermez, merak etme sen.
Kutlamaya çağırsaydın olurdu. Yine 5'i alırdın.
Vermez bilerek.
5 gün üst üste 5 vermiş kadın sana.
Sen konuşma ya, dilini yorma seni.
Geçmiş olsun. Üç kayınvalideme de gelinime de günün, haftanın ilk kritiği olsun. Kritiğini yapalım. Son noktayı da Hüsniye Sultan koyacak.